Merhabalar, Kamu Personel kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Kızılay'ın personel alım ilanları yayınlandı. Kamu personeli alım nokta com bunlardan temizlik görevlisi ilgili olanın haberini yapmış. En az ilkokul mezunu olanlar K P S S'siz olarak başvuru yapabiliyorlar arkadaşlar. Burada haberin sonunda da başvuru linki var. Bu başvuru linkini açacağım. Burası Kızılay'ın kariyer sitesinin e, linki arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Evet, açtığımda kızılay kariyer nokta com karşımıza çıkıyor. Kızılay'ın işe alım yeri burası arkadaşlar. Buradan e, bu linkten Kızılay'ın tüm ilanlarını görebilir, başvurularınızı yapabilirsiniz. Başvuru yapmak için önce giriş yapacaksınız. Üye değilseniz üye olacaksınız ve özgeçmişinizi, e, özgeçmişinizi buraya bırakacaksınız. Söyleyebildim çok şükür. Bundan sonra da ilanların hepsi burada. Onlara da tek tek bakalım. İlanlara girdiğimizde karşımıza çıkan yer başvuru nokta kızılay kariyer nokta com slash ilan slash site nokta A S P X linki çıkıyor karşımıza. Burada bütün ilanları görebiliyorsunuz. Biraz aşağı indirirsem şimdi daha iyi göreceksiniz. Hepsi burada arkadaşlar ve e, yan tarafa geçtiğimizde de yayın tarihleri var. Bunlar son başvuru tarihleridir. İlanların yayın tarihleri burada olduğu sürece bu ilanlar açık ilan demektir. Şimdi ilanlara da tek tek bakalım. Temizlik görevlisiyle başlayalım. on iki Şubat'ta yayınlanmış ilan arkadaşlar ve bu temizlik görevlisi ilanının son başvuru tarihi burada yazıyor. İlanlarda otuz bir Mart iki bin yirmi beş. Eğer burada bu tarih yoksa zaten açık başvuru oluyor. Devam ediyordur. Temizlik görevlisi için aranan niteliklere bakarsak, E, görev sonunun tanımı var mı? Hemen bakıyorum ama görev tanımı ile ilgili bir şey yazılmamış. Genel niteliklerde en az ilköğretim mezunu, alanında en az iki yıl deneyime sahip, alternatif yüzeylerde kullanılabilecek kimyasallar hakkında bilgisi olan, ekip çalışmasına, öğrenmeye açık, iletişim becerileri güçlü, İstanbul Anaya, Anadolu yakasında ikamet eden ya da edebilecek erkek adaylar için de askerlikte işi olmayan arkadaşlarımız bu pozisyon için başvuru yapabilirler. Evet, iş tanımını aşağıda vermiş. Sakinin odasının temizlenmesi ve genel düzeni sağlamak, sakinlerin odasındaki lavabo ve tuvaletleri günlük olarak belirlenen periyotlarda temizlemek, sakinin sosyal ve fiziksel ihtiyaçlarının karşılamak amaçlı kullandığı tüm ortak alanların temizlik ve hijyen kurallarına uygun şekilde temizlemek, tesis bünyesinde bulunan tüm lavabo ve tuvaletleri günlük olarak belirlenmiş periyotlarda temizlemek, Tesisin bahçesini sorumlu müdür tarafından belirlenen periyotlarda düzenli olarak temizlemek, tesisin bünyesinde bulunan camları sorumlu müdür tarafından belirlenen periyotlarda düzenli olarak temizlemek, eksilen temizlik malzemelerinin tedarik edilmesi amacıyla düzenli olarak ilgili yöneticisine bildirmek gerekiyor. Kurumsal politikalara geçmiyorum arkadaşlar. Şimdi diğer ilana bakıyoruz. Evet, elektrik teknikeri ve teknisyeni alımları var arkadaşlar. Bakıyorum bunların da son başvuru tarihi otuz bir Temmuz iki bin yirmi beş olarak belirtilmiş. Bir kişi alınacakmış. Genel niteliklerde üniversite veya meslek yüksek okullarının elektrik, elektronik, otomasyon, mekatronik bölümlerinden mezun, minimum iki yıl bina işletmelerinde otel, hastane, A V M, rezidans gibi çalışmış olması gerekiyor. Elektrik alanında mesleki yeterlilik belgesi isteniyor ve elektrik ve elektronik ekipmanlarının montaj, bağlantı, devre alma işlemlerini yapabilecek, mekanik, elektromekanik ekipmanların arızalarını tespit edecek, tamir ve bakımını yapabilecek, takım çalışmasına yatkın, iletişimi yüksek, dinamik ve tam zamanlı çalışabilecek olanlar başvurularını yapabilirler. Diğer ilana bakalım. Diğer ilanımızda doktor alımı var arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bunun son başvuru tarihi yazmıyor. Yazmadığı için de yazana kadar bu açık demektir. altmış kişi alınacak. Tıp fakültesi mezunu uzman veya pratisyen, tercihen Kızılay gönüllüsü, tam zamanlı çalışabilecek, mecburi hizmetini tamamlamış, takım çalışmasına yatkın, seyahat engeli olmayan, yoğun iş temposuna ayak uydurabilen, sosyal sorumluluk sahibi, temsil yeteneği yüksek olanlar Türkiye geneli başvuru yapabilecekler arkadaşlar. Özellikle belirtilmiş zorunlu hizmet yükümlülüğü ve kamuda çalışmaya engeli bulunmayacak başvuru yapacak olanların. Devam ediyorum. Müfettiş yardımcılığı sınavı denmiş arkadaşlar. Bu ilanın başvurusu da dört Mart iki bin yirmi beş saat on yedide bitiyor. on kişi alınıyor bununla ilgili. Teftiş Kurulu Başkanlığı'nda görevlendirilmek üzere alım yapılacakmış. Siyasal bilgiler, hukuk, iktisat, işletme, İktisadi ve İdare Bilimler Fakültesi ya da bu bölümlere denkliği YÖK tarafından kabul edilmiş yükseköğretim, yurtdışı yükseköğretim kurumlarından lisans mezunu olmak gerekiyor.
E, M S Office programlarını iyi kullanabilmek, kriz yönetimi, risk yönetimi becerisi isteniyor. Planlama ve organizasyon yeteneğinin gelişmiş olması, işbirliği ve takım çalışmasına uygun, etkili iletişim becerisine sahip, seyahat engeli bulunmayan, erkek adaylar için askerlikle ilişiği olmayan, muaf olabilir, tecilli olabilir veya askerlik hizmetini tamamlamış olabilir ve B sınıfı sürücü belgesine sahip ve aktif araç kullanabilenler bu ilan için başvuru yapabilirler. Yazılı sınava katılım koşulları denmiş. Hemen onlara da bakalım. Ee, sınav yazılı ve sözlü sınav olarak iki aşamadan oluşuyor. Genel bu saydığım genel niteliklere sahip olunacak. Yazılı sınavın yapılacağı on beş Mart iki bin yirmi beşte otuz beş yaşını doldurmamış olma şartı var. Ee, Kızılay'ın müfettiş yardımcılığı sınavına daha önce birden fazla defa girilmemiş olması gerekiyor. K P S S on yedi, K P S S on sekiz, K P S S yirmi iki, K P S S yirmi üç, K P S S yirmi yedi, K P S S yirmi sekiz, K P S S kırk yedi, K P S S kırk sekiz puan türlerinden en az birinden en az yetmiş puan alınmış olması gerekiyor. Sınava müracaat eden adaylar için de en yüksek K P S S puanı yüz kişi içerisinde bulunması gerekiyor. Sınava çağrılacak olanların iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört K P S S puanları birlikte değerlendirilecek olup son sıradaki aday ile eşit puan alan adayların tümü de sınava davet edilecekmiş arkadaşlar. Ee, başvuruyu okumuştum. dört Mart, son başvuru on beş Mart. Sınav yeri Gazi Üniversitesi Mühendislik Fakültesi, adres e, Eti Mahallesi, Yükseliş Sokak, No beş, sıfır altı beş yüz yetmiş Çankaya, Ankara denmiş. Sınava katılım koşullarını taşıyan adaylar sınav giriş belgelerini Gazi Üniversitesi'nin gazi o d m nokta gazi nokta edu nokta t r sayfasında ilan edilecek olup buradan çıktılarını alacaklar arkadaşlar. Sınav konuları da yazılmış, aşamalar yazılmış. İsterseniz bunlara kendiniz bakabilirsiniz. Diğer ilan dermatoloji uzmanı alımı arkadaşlar. Bunun da son başvuru tarihi gördüğünüz gibi otuz Mart. Bir kişi alınıyor. Gelen niteliklerde mesleğinde deneyimli, branşıyla ilgili bilimsel gelişmeleri takip eden, iletişim yönü güçlü, hasta memnuniyeti odaklı çalışmayı ilke edinmiş, branşı ile ilgili bilimsel gelişmeleri takip eden, uygulamayan, uygulayan ve tam zamanlı çalışacak olanlar bu ilan için başvurularını yapabilirler arkadaşlar. İlanlarda hepsinde yanda e, ve aşağıda baş, ilana başvuru butonu var. Giriş yaptığınızda kendi e, Üyelik açıp giriş yaptığınızda ilana başvur dediğinizde başvurularınızı yapacak olmuş olacaksınız, yapmış olacaksınız. Kamu personel alım nokta com haberinin linkini açıklamalara bırakacağım. Oradan da linke ulaşabilirsiniz. Sizden rica ediyorum videoları beğenelim, paylaşalım. Emeğimin karşılığı olarak sonuna kadar izleyelim. Bunun için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Takipte kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.